Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne haber Musti?
İyi abi, senden ne haber?
Aradığınız kişi şu anda başka bir kişiyle görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayın.
İyi, ne yapaysın?
Ne yapayım, yoldayım. Geliyorum.
Nereden geliyorsun?
Sivas'a gelmeye çalışıyorum vallahi. Bitmiyor yol. Şarkı söyleye söyleye geliyorum. Alo.
Alo.
Efendim abi.
Geçen geldin ha burada konuşuyorduk da dedin ya bu Namık dayımın şey yapacağım, sileceğim Facebook'tan yalan haberler. Ha şimdi doğru da nasipse.
He, haberler doğru abi.
Yollar kaygan maygan, dikkatli gel ha.
Vallahi yollar acayip kötü. Karın üstünde geliyorum.
Ha, dikkatli gel. Başka bir istek arzun var mıdır?
Canın sağ emanet ol.
Bir yana dağları geçit vermiyor. Yaşlı gözlerime uyku girmiyor. Yok yok, sıkıntı yok. Geldim geldim ya. Ne sıkıntısı? Rahat rahat geliyorum, bir sıkıntı yok. Yollar tertemiz. Kim dedi kar mar var ya?
Aylar oldu göremedim yar seni. Ötme bülbül ötme yüreğim yare. Biliyorum yoktur derdime çare. Ötme bülbül ötme yüreğim yare.
Hoş bulduk abi.
Biliyorum yoktur derdime çare.
Ben her türlü gelirim.